Selam arkadaşlar. Şimdi bakın.
Selam arkadaşlar. Evet, Damla Su'ya dört farklı oyuncak aldık. Şöyle kutu açılımı. Bakalım, lol bebekli çanta. Sürpriz mor bir kutu. Sürpriz mavi bir kutu. Ve bir adet de metre sakızımız var. Bu da düdük şeker. Bir çal düdük şekerini Damla Su. Dur bir dakika. Çubuğunu. Heh, bir daha şimdi. Evet arkadaşlar. Bu da düdük şekerimiz. Hadi bakalım sırayla açalım. Aç şimdi Damla Su.
Ben bunu, ben bunu açacağım.
Tamam aç. Ne renk o?
Bakmıyor.
Bu ne renk?
Bari.
Bu da mor. Açıyoruz arkadaşlar. Sizce içinden ne çıkacak? Hadi bakalım. Heyecanlandık. Yardım edeyim mi? Dur bakalım, yardım edeyim sana. Bir dakika, bırakırsan bana yardım edeceğim ha.
Ben gelmedim.
Evet arkadaşlar, ilk kutumuzu açıyoruz. Hı.
Gel ben açacağım sana.
Aç bakalım. Şöyle koy buraya masaya. Şuradan şöyle kaldır. Ha. Çıkar şimdi içindekileri. Ben de bu sırada ikinci kutumuzu açalım.
Bir tane adam.
Ne çıktı?
Adam.
Adam mı?
Evet.
Göster bakalım kameraya. Arkadaşlar bir tane böyle şöyle bir uzaylı gibi bir şey çıktı. Yapışıyor. Başka ne çıktı?
Bir tane de sakız çıktı. O kadar.
Bir tane de sakız. Bu kadarmış. Şimdi ikinci kutumuz. Bunu da çıkar bakalım. Evet arkadaşlar, turuncu bir adam çıktı. Bakar mısınız?
Ben şurada. Şimdi bir tane de oyuncak çıktı.
Bir tane de şöyle bir asker gibi bir şey çıktı.
Bir tane de bu var.
Ama ayakta durmuyor. İki tane sakızı var.
Sonra ben de o bebek açacağım.
Aç bakalım lol bebek bebeki.
Yardım edeceğim.
Yardım edeyim. Bir saniye bırak bana.
Ben de sakız açayım.
Aç bakalım metre sakızı.
Hayır ben açmayacağım. Sen bunu aç. Sen bunu aç. Ben bunu açayım.
Evet arkadaşlar, çantamızı aç Damla Su. Açıyoruz. Paketini çıkardık. Tamam, sonra alırız. Aç. Ne varmış? Evet.
Pembe bir tane sakız.
Bakalım içinden pembe bir sakız. Lol bebekli bir sakız. Bir adet lol bebek.
Bakalım ne?
Şöyle karikatürü. Bunun adını bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Bir yo bebek.
Bir tane de böyle bir lol bebek. Gene karikatür. Yapalım bunu hemen.
Bir tane dövme çıktı.
Başka bir tane daha lol bebek.
Ben bir tane daha.
Arkadaşlar bunları böyle biriktirebiliriz aslında Damla Su bak. Değil mi?
Evet.
Biriktirebiliriz bunları. Bir tane dövme.
Bir tane daha dövme.
Bir tane de böyle taso şeklinde
Bak. Bir tane daha dövme.
kart. Şunu hemen yapalım.
Bak dövme.
Şunu hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu karakterimiz de böyle yaptım bunu bakın.
Ay.
İşte içinden çıkanlar sakız. Şöyle bir hediye kazan diyor. Uygulamayı indir. Sürpriz lol bebek kazan. Bir tane lol bebek. Bir tane daha lol bebek. Ve taso şeklinde böyle bir ürün.
Bak.
Tabii ki de bir de mor çantamız oldu. Bakar mısınız mor çanta? Çok tatlı değil mi Damla Su?
Bak.
Evet arkadaşlar, bugünkü kutu açılımımız böyleydi. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Bak.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.